Deniyor. Deadlock dikkat et.
Double door boşmuş dedim.
Burası.
İki daha var ha burada.
İki bura, iki, iki, iki bura.
Jet'le Sova burada.
Ben bir şunu alayım.
Öldürsene. Cage'e vurun.
Yakın evet, oraya baksana Jet.
Aa vuramadım.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. Claw A oyuncusu, B oyuncusu genelde.
Kapattım onu. Oraya çıkma, kapattım.
Vurmayın, durun, vurmayın, vurmayın. Vurmayın da ama.
Double'dan gelmez, duvar var.
Double'dan dener ama.
Ben ne olur ne olmaz şu O P'yi bırakayım da. Ben de mermisi yok.
kırk vurdum ya. Adam iyi çıktı.
Helal.
Kim daha güçlüymüş gör.